Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala habibillah ve ala alihi ecmain. İslam felsefesine giriş derslerinin üçüncü kısmındayız. Genel olarak felsefenin hangi ilimlerden oluştuğunu ve felsefe derken ne anlamamız gerektiğini klasik dünyada, aynı zamanda İslam felsefesi derken ne anlaşılması gerektiğine dair uzunca izahlar yaptık <clears throat> bir önceki kısımlarda. Şimdi işin biraz tarihi serencam tarafına doğru bakalım. Felsefi ilimlerin İslam dünyasına intikal sürecine dair biraz malumat vermek istiyorum. Felsefi ilimler şemasından da anlaşılacağı üzere birçok bilim, felsefe çatısı altında bulunan birçok bilim aslında hayatın ihtiyaçlarından doğan bilimler. Bir kısmı da inançla, inanç dünyasıyla yakından alakalı bilimler, metafizikte olduğu gibi. İslam fetihlerinin geniş bir coğrafyaya hızlı bir şekilde yayılması neticesinde farklı kültürlerle, farklı inançlarla, farklı bilgi havzalarıyla, kültür havzalarıyla ve bilgi birikimiyle karşılaşıyor ilk Müslümanlar. Nitekim henüz Hazreti Ömer döneminde çok büyük bir fetih genişlemesi olduğundan haberdarız. İslam toplumunun nüvesini teşkil eden Bedevi asıllı Müslümanlar göz önüne alındığında bu durum onlar için oldukça yeni bir durum. Farklı ilim havzalarıyla ve farklı bilgi birikimiyle, farklı inanç dünyalarıyla karşılaşma neticesinde birçok gerilim yaşanıyor. Bu bir taraftan böyle, bir taraftan da zaten yerleşik olan halkın kendi mevcudiyetlerini o toprakların yeni hakimlerine karşı ispat etme durumları da var. Sadece siyasi hakimiyet zaten kaybedilmiş onlar açısından, fakat kültürel olarak bazı noktalarda kendilerinin daha üstün olduklarına dair bazı algılar söz konusu. Bunu sağlayan şey elbette ki o kadim bilgi birikiminin temsilcisi olma durumu bazı topluluklar için. Bu bir taraftan kelam gibi yeni ilimlerin teşekkülünü sağlarken diğer taraftan ameli alanda da zaten çok yeni problemlerin ortaya çıkışını ve fıkhın bir ilim olarak tedbin edilişini sağlayan etkenlerden bir tanesi. Burası malumumuz. Diğer ilimlerin teşekkülünde oldukça detaylı anlatılan hususlar. Bu karşılaşılan bilgi birikimi içerisinde bizim felsefe çatısı altında gördüğümüz diğer şeyler de söz konusu, ilimler de söz konusu. Bu ilimler aynı zamanda hayatın ihtiyaçlarından doğmuş ilimler ve devletin ihtiyaçlarıyla paralel, onların devletin ihtiyaç duyduğu, devlet yönetiminde ihtiyaç duyulan birçok alanla, birçok hususla yakından alakalı bilimler aslında. Sadece devletin ihtiyaçları değil, doğrudan insanların ihtiyacına hitap eden bir durum da var nihayetinde. Tıp bilimi mesela. Tıp bilimi kimsenin müstahni kalamayacağı bir bilim nihayetinde. İnsan doğrudan insan hayatıyla ilgili olduğu için.
Ve kendilerinin sahip oldukları bilgi birikiminden çok daha derinini, çok daha fazlasını, detaylısını gördükleri durumda ilk İslam toplumunun bundan müstahni kalması düşünülemez. Benzer şekilde işte astronomi ilminin büyük bir önemi var. Geometri ile ilgili ilimlerin, ölçülerle ilgili, hesapla ilgili bilimlerin büyük bir önemi var. Çünkü devletin birçok mali kaydının tutulmasında doğru hesap önemli. Hesapların doğru tutulması önemli. Tarımla ilgili ihtiyaçlar zaten bir taraftan ilmül mesaha dediğimiz alan ölçümü biliminin, diğer taraftan mevsimlerin belirlenmesinde, hava olaylarının tahmin edilmesinde kullanılan diğer felsefi ilimleri kaçınılmaz bir şekilde ihtiyaç sahasına sokuyor. Fakat bu ilimlere dair bilgi birikimi Arapçada değil henüz. Hangi diller üzerinde? Yunanca çok canlı değil henüz o coğrafyada. Yani canlı bir dil olarak yaşamıyor. Nispeten uzak bir coğrafyada kalıyor. Fakat öncesinde Yunan bilgi birikiminin Farsçaya, Sanskritçe'ye ve Süryani diline, özellikle Süryani diline tercüme edilmiş durumları söz konusu. Bu sebepten bu bilimlerin öncelikli olarak üretilmiş olduğu Yunanca eserlerin İslam öncesi dönemde bu türlü dillere tercüme edilmesinden sebep, bu şeyler üzerinden, bu diller üzerinden ihtiyaca binaen bir tercüme arayışı doğuyor. İlk tercümelerin, yani felsefi ilimler çatısı altında kabul ettiğimiz bilimlere ait ilk tercümelerin henüz Emeviler döneminde başladığını görüyoruz. İlk nüvelerin o zaman da atıldığını biliyoruz. İlk Emevi halifesi Muaviye'nin torunu Halid bin Yezid, hilafet davasından vazgeçtiğinde, daha doğrusu iktidarı başka bir aileye kaptırdıklarında Yezid'den sonra kendisini bu türlü şeylere veriyor, bu türlü bilimlere veriyor. Bir taraftan da Humus valisi olarak atanıyor. Zamanın halifesi Abdülmelik onu taltif için Humus valisi olarak atıyor. Hayatının son dönemine kadar Humus valisi olarak görevini icra ediyor. Bu esnada da bazı tercüme faaliyetlerine ön ayak oluyor. Şöyle bir hikayede anlatılır gerçi. Hani iktidarı kaybettikten sonra yeniden iktidarı elde edebilmek için ciddi bir mali kaynağa ihtiyaç duyduğu ve bundan sebep altın üretmenin, altın yani farklı metallerden altın üretmenin yollarını arayan simya bilimine merak sardığı, bu sebepten simya ile ilgili eserleri tercüme ettirdiği falan da söylenir. Burası ayrı mevzu. O ya da bu, yani sebep o ya da bu olsun fark etmez. Her halükarda simya ile ilgili bir ilgisinin olduğunu biliyoruz. Ve bir Süryani papazın yardımıyla bu türlü simyaya dair eserleri tercüme ettiğinden haberdarız. Fakat bundan ibaret değil tabii ki. Astronomiye, kimyaya ve tıbba, tıp zaten kaçınılmaz, tıbba dair eserlerinde tercüme edildiğini tek tük de olsa bugün itibariyle biliyoruz.
Tabi buna eş zamanlı olarak, yani bu Halid bin Yezid'in vefat tarihine baktığımızda Hicri 85'ten bahsediyoruz. Abdülmelik bin Mervan dönemi. Abdülmelik bin Mervan döneminde başka bir ihtiyaç da meydana geliyor. Divan kayıtları. İslam devleti o zaman için Emeviler geniş bir coğrafyaya yayıldığında farklı topraklardaki şeylerin, vergilerin toplanması, bunların kayıt altında tutulması ve merkeze iletilmesi gibisinden bir durum söz konusu. Fakat burada her yer kendi dilince kayıtları tutuyor. Mesela Mısır coğrafyasında Kıptice üzerinden tutulduğunu görüyoruz. İşte Fars coğrafyasında Farsça, işte Süryanice kayıtların bulunduğunu falan görüyoruz. Bu türlü kayıtların çok farklı dillerde tutulması bunların kontrolü açısından büyük bir sorun oluşturuyor tabii ki. Bu sebepten divan kayıtlarının Arapçadan Arapçaya tercüme edilmesine yönelik bir iradesi söz konusu Abdülmelik bin Mervan'ın. Yine bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Bir taraftan da işte matematik bilimlerin tercümesine doğru kayan bir sürecin başlangıcı aslında. Fakat Emeviler dönemindeki bu şeyler devletin temel ihtiyaçlarından ve bazı devlet umerasının o şeye imkana sahip, maddi imkana sahip olan kişilerin şahsi ilgilerinden kaynaklanmış tercümeler olarak karşımıza çıkıyor. Ama esas itibariyle tercümelerin yoğunlaştığı dönem Abbasiler dönemi. Abbasiler döneminde Halife Mansur döneminde ki Hicri 158 vefatlı bir halifeden bahsediyoruz. Halife Mansur döneminde başlayan, yoğunluk kazanan bir durum söz konusu. Mecusi asıllı İbnül Mukaffa, babası da Mecusi, babası da Mecusi bir memur olarak yetişe gelmiş. Babasının mesleğini nispeten devam ettiren bir isimden bahsediyoruz, İbnül Mukaffa. İbnül Mukaffa icra ettiği devlet görevinin yanında tercüme faaliyeti de yürütüyor. Şeyin desteğiyle, halifenin ve diğer devlet yetkililerinin isteğiyle ve desteğiyle böyle bir tercüme faaliyeti yürütüyor. Onun tercüme ettikleri içerisinde sadece Yunanca kaynaklar değil, Hint ve Fars kültürünün eseri olan kaynaklar da mevcut elbette. Bunların içerisinde en meşhuru Beydeba, Kelile Vedim, Beydeba'nın Kelile ve Dimne adlı eseri İbn Mukaffa'nın tercümesiyle Arapçaya kazandırılıyor. Bu bir taraftan da siyaset düşüncesine, ahlak düşüncesine dair ait bir eser olduğu için önemli. Aynı zamanda Fars kültüründe üretilmiş olan siyaset düşüncesine dair başka tercümeleri de söz konusu. Ama özellikle Aristoteles'in mantık kitaplarının bazı kısımlarını ama Farsçadan, yani önceden Farsçaya tercüme edilmiş olan bazı kısımlarını Arapçaya tercüme ediyor İbn Mukaffa. Burası da mantık ilmi açısından erken dönem tercüme örneği olması açısından önemli. Şey yaptıkları içerisinde kategoriler kitabı, önermelerden bahseden Kitab-ül İbare kısmı, ve Kitabül Kıyas kısmı ön plana çıkıyor. Buna ek olarak Porfirius'un Aristoteles külliyatına eklemiş olduğu İsagoci, beş tümelden bahseden, beş külliden bahseden İsagoci, bizim şeyde okuduğumuz, yani bugün medreselerde okutulan Ebheli'nin İsagocisi'nden farklı, daha dar bir alan, daha dar bir konuya sahip çünkü. Beş külliden bahseden İsagoci kitabının da yine Farsça üzerinden Arapçaya İbn-i Mukaffa'nın eliyle tercüme edildiğini biliyoruz. Ama asıl itibariyle, esas itibariyle bir sonraki dönemde çok büyük bir yoğunluk kazanacak tercüme faaliyeti ve seviye kazanacak. İbn-i Mukaffa tercümelerin yanında kendi eserleri dikkate alındığında bir düşünür olarak kabul edilebilir. Hayatının son dönemine doğru Müslüman olduğu da söylenir. İhtida etmiş fakat ihtida ettikten sonra çok fazla yaşamamış. Bu tercüme faaliyetleri büyük ölçüde o henüz mecusiyken yapılmış olan tercümeler. Fakat İslam düşüncesinin, Müslümanların çok hızlı bir şekilde diğer kültürlerde üretilmiş, diğer dinler içerisinde üretilmiş hatta bilgi birikimini kendi bünyesine katması ve kendi bünyesine dönüştürmesi aslında önemli bir husus. İbn-i Mukaffa'nın eserleri de siyaset düşüncesine, onun tercümeleri de siyaset düşüncesine oldukça derin bir şekilde etki ediyor. Ki Kelile ve Dimne kitabı hala günümüze kadar şöhretini koruyan bir kitap. Onun tercümesiyle tanımış olduğumuz. Sonraki dönemlerde özellikle Halife Memun döneminde çok daha sistematik ve düzenli bir tercüme faaliyetine girişildiğini görüyoruz. Burada başı çeken kişi Kindi. Kindi aynı zamanda filozof, yani ilk Arap filozofu olarak da tanımlanır. Araplar içerisinde felsefeyle iştigal eden ilk Arap filozofu. Yani kendine has felsefi tavra sahip olan, felsefi görüşlere sahip olan ilk Arap filozofu olarak bilinir aynı zamanda. Kindi büyük bir tercüme heyetinin başına getiriliyor bir anlamda. İşte burada Beytül Hikme diye adlandırılan bir oluşumdan bahsedilir. Daha öncesine uzatmak mümkün Hizanetül Hikme ismiyle bunu. Yani doğrudan bir başlangıç tayin etmek zor ise de Beytül Hikme'ye. Özellikle Beytül Hikme ismiyle şöhret bulmuş bir tercüme faaliyetinden bahsediyoruz. Kindi oldukça geniş bir mütercimler kadrosunu yöneten isim. Kendisi doğrudan bir tercümede bulunuyor mu? Burası meşkük, yani diğer dilleri bildiği Sanskritçe, Süryanice, Farsça falan bilip bunlardan tercüme yapıp yapmadığı noktasında şüpheler söz konusu. Fakat şurası kesin, yapılmış olan tercümelerin ilmi redaktörü ve editörü Kindi. Dolayısıyla yapılmış olan bu tercümeler önceki dönemlerden farklı olarak bir bilenin gözüyle tekrar kontrol ediliyor ve daha dakik bir şekilde karşımıza çıkıyor. Kindi aynı zamanda bir filozof olması hasebiyle bu türlü bilimlere dair tercüme hatalarından kaynaklanan yanlışlıkları fark edebilecek bir yetkinliğe sahip. Bu da onun zamanında yapılmış olan tercümelerin doğruya daha yakın, aslına daha yakın bir niteliğe sahip olmasını temin eden bir durum. Kindi'den sonra, yani Kindi birkaç halife, o tercüme faaliyeti birkaç halife dönemince yoğun bir şekilde şey yapsa da bir müddet zayıfladığı zamanlar da oluyor. Tabi burada artık şey var. Devletin temel ihtiyaçlarından kaynaklanan astronomi, tıp ya da insanların temel ihtiyaçlarından kaynaklanan bu tür ilimlerin yanında yavaş yavaş çok daha soyut meselelerin tartışıldığı metafizik bahislerinin de tercümelere dahil olduğunu görüyoruz. Daha az bir kesimin ilgilendiği, entelektüel camiayı ilgilendiren ilim bahislerinin de tercümelere dahil edildiğini görüyoruz. Burada büyük bir irade söz konusu. Burada bir tarafta şu da var elbette. Kültürel iktidarı elde etme teşebbüsü devlet yöneticilerinin zihninde canlı olarak yaşıyor. Bunun da farkına varmak mümkün. Yani bilgiye sahip olma, yaşanılan dünyaya dair detaylı bilgiye sahip olma, bir taraftan da kültürel iktidarı ve kültürel iktidar üzerinden siyasi iktidarı besleyen bir durum olduğu için buna önem verdiklerini görüyoruz. Bazı halifelerin, Halife Me'mun ve Halife Mansur öncesinde özellikle ön plana çıkıyor zaten bu konuda. Sonraki dönemlerde tercümelerin çok daha dakik hale geldiğini göreceğiz. Hüneyn bin İshak ve İshak bin Hüneyn isminde iki tane baba oğul mütercim söz konusu mesela. Bunların yapmış oldukları tercümelerin yine daha dakik, daha doğru, daha aslına uygun tercümeler olduğundan bahsedilir. Ama asıl zirve bulduğu, tercüme faaliyetinin zirveleştiği ve neredeyse bütün külliyatın, bir dildeki bütün hikemi külliyatın başka bir dile neredeyse aktarıldığı, tamamen aktarıldığı neredeyse bir durum bu tercümeler faaliyetinin son döneminde artık meydana geliyor. Burada ön plana çıkan isim Ebu Bişr Metta bin Yunus ve Yahya bin Adi. Bunların bir tanesi bir tarafıyla Farabi'nin hocası, diğeri talebesi kabul edilebilir. Yahya bin Adi aynı zamanda Ebu Bişr'in de talebesidir. Bunlar aynı zamanda filozof diyebileceğimiz isimler. Özellikle Ebu Bişr Metta bin Yunus mantık alanında çok büyük bir şöhrete sahip. Yahya bin Adi de diğer alanlarla dahil olmak üzere yine mantık alanında şöhret sahibi Hristiyan filozoflar. Bunlar döneminde de artık dil oturuyor büyük ölçüde. Zaten Kindi'nin tercümelerine baktığımızda da, Kindi'nin döneminde yapılmış olan tercümelere baktığımızda da dilin oturduğunu büyük ölçüde görüyoruz. Ve Ebu Bişr Metta bin Yunus Yahya bin Adi dönemindeki tercümelerde bu dil daha da oturuyor. Daha sonra işte Farabi ve İbn Sina elinde özellikle kemal bulmuş haliyle yerleşik bir felsefe dili oluşuyor Arapça üzerinde. Ki bu büyük bir sorundur. Yani bir dilin başka bir dile aktarılması kavramlar düzeyinde, ıstılahlar düzeyinde aktarılması oldukça büyük bir zorluktur.
Gözle bakıldığında ilk dönem tercümelerinin çok tutarsız tercihlerle yapıldığını, kavramın karşılık geldiği anlamın fark edilmeden kelime kelime farklı şekillerle çevrildiğine şahit olabiliriz. Fakat artık felsefeyi genel hatlarıyla tanıyan, filozofların düşünce dünyasına hakim, sistemi tanımış, doktrini, yani o fikri doktrini oldukça iyi bir şekilde tahsil etmiş kişilerin yapmış olduğu tercümeler artık bize felsefenin, felsefi birikimin İslam dünyasına iyi bir şekilde aktarıldığını gösteriyor. Burada bu alışveriş bir taraftan ilk dönemlerden itibaren felsefi birikimle parçalı bir alışverişi, fikri alışverişi, fikri intikali diyelim daha doğrusu. Çünkü karşı tarafta canlı bir fikri şey olmadığı için, zümre olmadığı için buradan oraya bir alışverişten bahsetmek mümkün değil ama o taraftan bu tarafa ciddi bir fikri intikalin bulunduğunu aslında erken dönem kelamında da biz şey yapabiliyoruz, takip edebiliyoruz. Çünkü mesela Ebu'l Hüzeyl el-Allaf atomcu teoriyle bilinir. Kelama atomcu teoriyi teklif eden isim olarak bilinir. Bölümü 235 şeyle yaklaşık olarak, yani Kindi ile muasır diyebileceğimiz bir isim. Mesela onun atomcu teorisi Hint atomculuğundan da etkiler olmak kaydıyla elbette. Çünkü ortada şey vardı. Farklı etkilerle oluşmuş bir kanaatler çeşitliliği muhtemelen vardı. Ama büyük ölçüde Demokritos atomculuğunun etkilendiği söylenebilir Kindi'nin. Özür diliyorum Ebu'l Hüzeyl el-Allaf'ın. Orada atomculuk fikrinin karşımıza çıkması demek ki felsefi birikimin kelam tarafından da, kelamcılar tarafından da kelamın ilk kuruluş dönemlerinden itibaren dikkate alındığını, hatta yer yer sisteme dahil edildiğini bize gösteriyor. Hatta öyle bir durum ki normalde Demokritos atomculuğu her ne kadar bu konuda iki yorum olsa da temelde hakim olan, modern dönemde hakim olan yorum ateist bir yorum şeydir, atomculuktur. Yani Tanrı'yı alemden dışlayan bir yorum olduğu söylenir. En iyi ihtimalle Tanrı'yla alem arasındaki ayrımı, bizim tenzih dediğimiz durumu silikleştiren bir tavırdır. Fakat oradaki bu atomculuğu, yani tam zıttı bir şekilde kullanılmış olan atomculuğu Ebu'l Hüzeyl el-Allaf tam zıttı bir şekilde Kadir-i Muhtar Tanrı anlayışını temellendirmek için kullanacak. Ve determinist yapıyı reddetmek için kullanacak ki Demokritos da tam tersi şekilde determinist bir yapının ikamesi için ortaya atılmış bir teori olarak bilinir atomculuk. Burada şeyi de görüyoruz tabii ki. Yani Müslümanların kelam, felsefi kavramları ve teorileri kendilerine mal ederken nasıl dönüştürdüklerini, buradaki metafizik içerikten içeriği kendi metafizik kabullerine doğru nasıl döndürebildiklerini görüyoruz. Bu da büyük bir kabiliyet olarak, düşünce dünyamızın büyük bir kabiliyeti olarak düşünülebilir.
Tabii onun devamında işte Nazzam'ın zuhur kümün teorisi bir yönüyle Aristocu kuvve fiil teorisinin farklı bir yorum olarak düşünülebilir ki Ebu'l-Hüzel el-Allaf'ın hem yeğeni hem talebesidir. Devamındaki Dırar bir Amr'ın razlar, yani cevheri reddeden, her şeyi arazlardan ibaret gören düşüncesi de bu türlü alışverişlerin bir etkisi olarak okunabilir. Fakat bunların hepsi bir şekilde İslam inancına, İslam itikadına uygun bir şekilde ortaya konmuş teoriler. Fakat bunlar özellikle kelamda karşımıza çıktığı haliyle bu teoriler bütünlüklü bir felsefe intikalini göstermiyor bize. Parçalı bir bilgi intikalini gösteriyor. Bütünlüklü intikal Kindi ile başlayan bir süreç ki Kindi, ilk Arap filozofu dediğimiz Kindi, yine de sahip olduğu kanaatlere baktığımızda kelamın temel kabulleriyle uyumlu bir felsefi anlayışa sahip olduğunu görüyoruz. Yani bütünlüklü bir intikal Kindi'de söz konusu ise de orada kelamcı teoriden çok farklılaşan bir teori karşımıza çıkmıyor. Hudüs'ü kabul etmesi, yani hudüs alemin hadis oluşu keyfiyetini kabul etmesi ve tevhid temelli, yani oradaki şeyleri, bilgi birikimini tevhid temelli, tevhid vurgusuyla ifade eden bir kavramı üzerinden, el-vahid kavramı üzerinden inşa etmesi bize kelamcı bir filozof diyebileceğimiz şey çıkıyor, bir profil sunuyor Kindi özelinde. Ama felsefi birikimin diğer diller üzerinden de olsa buna bir müddet sonra Grek şeyde katılacaktır. Yani ilk tercümeler Süryanice ve Farsça üzerinden olsa da daha sonra şeylerin, haliflerin özellikle vurguları sebebiyle doğrudan Grekçeden yapılan tercümeler de büyük ölçüde işe katılacaktır. Asıl dilden yapılan tercümeler. O bütünlüklü miras intikalinin akabinde zamanla bir filozoflar zümresi diyebileceğimiz topluluk oluşuyor. Ve bunların dünyaya bakış açıları basbayağı tahsil ettikleri felsefi birikimin etkisi altında. Tabi arada dönüşümler olmuş. Yeni Eflatuncu okulun, yeni Aristocuların sağlamış olduğu dönüşümler söz konusu arada. Bu dönüşümlerin de o dönüşümlerin şeyi olan, sebebi olan, kurucusu olan isimlerin tercümesiyle birlikte, yani yeni Eflatun, yani Yunan düşüncesinin devamındaki Aristoteles sonrası yeni Eflatuncu ve yeni Aristotelesçi okulların şarihler döneminin önemli isimlerinin eserlerinin de Arapça aktarıldığını görüyoruz büyük ölçüde. Bir kısmı hatta Aristoteles'e yanlış olarak nispet edilmiş eserler de var aralarında. Bunların da etkisiyle biraz oradan aradaki tarihi süreçte olaya dahil olmuş kanaatlerin de etkisiyle farklı felsefi tavırların karşımıza çıktığını görüyoruz. Burada Kindi ayrı bir damarı, Kindi Amiri damarı ayrı bir felsefi görüşü temsil ederken Ebu Bekir Errazi tamamen farklı, kendine has, hatta müdavimi olmayan bir şeyi temsil edecek mesela. Orada büyük ölçüde Hint etkisinden de bahsedilir. Ebu Bekir Errazi düşüncesinde Hint ve Fars etkisinden daha çok etkin olduğundan bahsedilir. Bunun yanında üçüncü bir tavır olarak da Farabi ve İbn Sina tavrı karşımıza çıkacak. Farabi İbn Sina tavrı bir önceki derslerde de ifade ettiğim üzere İslam düşüncesine en fazla etki eden tavır olarak bizi karşılayacak. Burada tabii şeylerden bahsetmedim ama arada tercümeler döneminin öncesinde bazı şeyler var. Felsefe eğitiminin bir şekilde devam ettiği düşünce havzaları var. Bir kısmı işte İslam'ın doğuşuna yakın zamanlara kadar faaliyetini devam ettirmiş. Bir kısmı İslam'ın doğuşundan sonra da sönük bir şekilde de olsa, kısmi okumalarla da olsa, eksik okumalarla da olsa varlığını devam ettirmiş. Bunlar arasında mesela İskenderiye önemli bir yer tutuyor. İskenderiye öncesinde, yani İslam öncesi dönemde özellikle altın çağını yaşamış düşünce anlamında, felsefi birikim anlamında altın çağını yaşamış bir yer. Mısır'ın kuzeyi, Akdeniz kıyısı İskenderiye. Buranın etkisi söz konusu. Burada bir filozoflar zümresinden bahsetmek mümkün. Harran taraflarında, Anadolu'ya dahil olan Harran taraflarında, Antakya'da Hristiyanlıkla mezc olmuş, Hristiyan teolojisiyle mezc olmuş ve Hristiyan teolojisi tarafından ayıklanmış bir felsefe üretiminden, felsefe öğretiminden bahsetmek mümkün. Ve buraların devamı var haliyle. Ya hiç olmazsa eserler şeklinde devamı var. Temsilciler zayıf da olsa İslam dönemine erişmiş durumdalar. Bugünkü Basra Körfezi'nin klasik dönemde Huzistan diye bilinen bölgesinde Cündişapur diye bir şehirden bahsedilir. Buradan mesela buraya Atina'dan gelmiş olan bir tabipler grubu olduğu bilinir. Bu tabipler grubu aynı zamanda diğer felsefi ilimler birikimini de bir şekilde ya da bu seviyede getiriyorlar. Bu oldukça yakın bir coğrafya. Basra Körfezi'nin hemen kuzeyi. Yine Halep civarında Kınnesrin denen bir şehir. Orada da yine felsefe faaliyetinin canlı bir şekilde eski canlılığını koruyamamış olsa da İslam döneminde var olduğunu biliyoruz. Bu türlü düşünce havzaları şeyler, felsefe okulları, merkezleri de mevcut İslam'ın fethettiği topraklarda. Evet. Bu yeterli tercümeler dönemini anlamamız açısından. Kısacası bu parça parça başladı. Çok küçük tercümeler şeklinde ufak bazı alanların tercümesiyle birlikte başladı. Olayın serencamın neticesi bir dilde üretilmiş neredeyse bütün külliyatın, bilinen bütün külliyatın başka bir dile aktarılması şeklinde vuku buldu. Tabi burada şey problemi söz konusu. Hani bir dilden bir dile aktarımda anlam kayıpları, şunlar bunlar elbette husule gelir. Fakat buradaki boşluğu da fikri tutarlılık, sistem tutarlılığı üzerinden izale edebilecek büyük düşünürler devreye giriyor. Kindi gibi, Farabi, İbn Sina gibi diğer filozoflar, İşte Ebu Bişr Metta bin Yunus, Yahya bin Adi gibi isimler buna dahil edilebilir. Bu da Yunan düşüncesinin aslında bir yorumla da olsa, daha tek bir yorum değil tabii ki, farklı yorumlarla da olsa İslam dünyasında canlı bir şekilde kendine yer bulmasını sağlayacak. Sağlayacak ama tabii dediğim gibi çok daha merkezi bir konuma gelmesi Gazali'nin eleştirilerinden sonra olan bir durum. Onu da ifade etmek gerekiyor.